60'lı yıllarda Güneydoğu'nun bir kasabasında görev yaparken bir akşam misafirliğe gittik. Geri dönerken çok fazla yağmur yağıyordu. O akşam eve dönerken fıstık bahçelerinin içinden geçtik. Bunun iyi bir fikir olmadığını bahçedeki çamurlara batıp çıkarken anladım. Ortalıkta bayağı bir karanlıktı. Eşim benim önümde yürümeye çalışıyordu. Bir anda ayağımın bir şeye takıldığını fark ettim. Kimsin diye seslendim. Cevap gelmedi. Eğilip dikkatlice baktığımda bir adam yerde yatıyordu. Kimsin dedim tekrar. Ne yapacaksın kim olduğumu? Hadi git buradan. Beni rahatsız etme dedi. Çakmağımı yakıp yüzüne iyice baktım. Onu tanıyamamıştım ve bu normaldi. Daha yeni başlamıştım burada göreve. O adamı orada bırakamazdım. Hadi kalk gidelim amca. Bu yağmurun altında burada kalma. Nereye gideceğim evladım? Benim kimim kimsem yok. Onu orada ikna edip benimle beraber gelmeye razı ettim. Fıstık bahçelerinden çıkıp yavaş yavaş şehrin ışıklarına doğru geldiğimizde yüzüne baktım. Perişan haldeydi. Ona bakıp içimden acaba neler yaşamış diye düşünmeden edemedim. 75-80 yaşlarında, saçı sakalı iyice uzamış, üzerinde yırtık elbiseler olan bir amcamızdı. Amcamıza nasılsın diye sordum. O da bana imalı gözlerle bakıp beni neden yerimden kaldırdın? Ben orada gayet iyiydim dedi. Eşimi eve götürdüm. Amcamızla beraber ona kalacak bir yer aramaya başladım. Gecenin ilerleyen saatlerinde pansiyon benzeri bir yer bulduk. Kapıyı çalmaya başladım. İçeriden uykulu gözlerle pansiyon sahibi çıktı. Buyurun dedi. Bana ve yanımdaki amcaya baktı. Bu adamı tanıyor musun dedim. Hayır dedi. Bugün burada kalacak. Onu bu haliyle buraya alamam dedi. Tam kapıyı kapatacakken merak etme, ücreti neyse ödenecek dedim. Ertesi gün pansiyona gidip amcamızı oradan aldım. Pansiyonun sahibi bir dünya laf etmişti. Odasındaki yatak kirpas içindeydi. Pansiyon sahibini memnun edecek ödemeyi yaptıktan sonra sesi birden değişip tekrar bekleriz efendim demeye başlamıştı. Amcamızı oradan alıp üstüne başına bazı elbiseler aldık. Sonra da iyi bir kahvaltı yapıp karnını doyurduk. Berbere gittik. Benim de tıraşım gelmişti. Beraber berberde tıraşımızı olup oradan hamamın yolunu tuttuk. Uzunca bir süre hamamda temizlendikten sonra yeni aldığımız elbiseleri ona giydirdik. Artık bambaşka bir insan olmuştu. Biraz aksak yürüyordu. Dengesini sağlaması için ona baston gibi bir şey almak istedim. Ancak kabul etmedi. Benim kimseye ihtiyacım yok. Kendim yürüyebiliyorum dedi. Çok ısrarcı oldum ama yine de kabul etmedi.
Bana dönüp neden bunları yapıyorsun diye sordu. Çünkü sen bizim geçmişimizsin. Sana sahip çıkmak bu ülkedeki her bireyin görevi dedim. Başka bir pansiyonda tekrar bir oda kiralamıştım. Amca, seni ara ara gelip kontrol edeceğim. Merak etme dedim. Adımı sordu. Salih dedim. O da benim adım Halil dedi. Halil amcanın elini öpüp oradan uzaklaştım. İşe gidip gelmeye devam ediyordum. Amcamızı da kontrol edip pansiyonun ücretini ve bazı günlük ihtiyaçlarını karşılıyordum. Yine onu görmeye gittiğim bir gün onu bulamadım. Pansiyoncuya sordum. Halil amca nerede dedim. Bilmiyorum dedi. Civardaki her yere bakmaya başladım. Onu bir kahvede çay içerken buldum. Hoş geldin sevgili padişahım deyip önümde diz çöktü. Pantolonumdan öpmeye çalıştı. Halil amca, kalk lütfen, yapma. Hem ben padişah değilim, bir polis memuruyum. Sen benim padişahımsın dedi. Kahvede oturup beraber çay içmeye başladık. Onu biraz tanımaya çalışıyordum. Zamanında İstanbul'un sayılı zenginlerinden biriymiş. 40 yaşındayken eşinin onu kendi evinde aldattığını görünce yanındaki adamla birlikte ikisini de öldürmüş. Tam 27 sene hapis yatmış. Hapisteyken çocukları ondan vekalet alıp bütün mal varlığını üstüne geçirmiş. Daha sonra çocukları her şeylerini satıp yurt dışına yerleşmişler. Hapisten çıktıktan sonra merdiven altlarında yatmaya başlamış. Parklar, bahçeler bu şekilde hayatı devam edip gidermiş. Çok gururlu olduğu için kimseden yiyecek bir şeyler istememiş. Çoğu zaman aç yatar, aç kalkarmış. Bazen lokantalardan ona yemek verirlermiş. Ama içinde et olduğu için o yemekleri yemezmiş. Et yiyebilmek için bir mücadele vermesi gerektiğini düşünürmüş. Et yemek için bir çaba, hayatın bir yerinde bir şeyler yapmak gerektiğini düşünürmüş kendince. Lokantacı etlerini çıkarıp ona tekrar yemeği sunarmış. O da yine kabul etmezmiş. İçine et girdiyse tadını da bırakır dermiş. Halil amca, hadi seni devletimizin bazı kurumları var. Oraya götürelim. Sana sahip çıksınlar. Bir yatağın, sıcak bir tas çorban olsun dedim. O da gülümseyerek, başka işin yok mu senin dedi. Biraz gururlu ve dik başlı olduğu için başlarda herkes ona yardım etmeye çalışırmış. Ama zamanla kendi haline bırakmışlar belli ki. Devletimizin sosyal birimlerinden birine gidip oranın müdürüyle görüşmeye başladım. Buyurun, size nasıl yardımcı olabilirim dedi. Ben de durumu kısaca özet geçtim. Müdür bey, amcamıza yardım etmek bizim için çok kıymetli dedi. Bizden ne istersin Halil amca diye sordu. Dişleri neredeyse hiç kalmamıştı. Kısık bir ses tonuyla hiçbir şey dedi. Müdür bey amcamıza tekrar dönerek kaç yaşındasın amca? Bize kendini biraz anlat dedi.
79 yaşındayım dedi. Kurtuluş Savaşı zamanında ülkemiz için canını siper ettiğini, nene hatunlar gibi kazma küreklerle bu toprakları koruduğunu anlattı. Atatürk'le anısını anlatmaya başladı. Birkaç tane düşman askerini esir almış. Ama onlara çok candan bir şekilde davranıp yemeklerini ve ihtiyaçlarını gidermiş. Sizlerin bir suçu yok. Siz sadece emir kulusunuz. Merak etmeyin. Sizleri sağ salim bir şekilde ailelerinize yollayacağım, demiş. Bu durumu duyan Atatürk o sırada o şehirde toplantıda ülke için bazı kararlar alırken Halil amcamızı ziyaret etmiş. Sen nasıl bir toprağın evladısın? Onlar seni öldürmek için burada. Ancak sen onları misafir ağırlar gibi ağırlamışsın, demiş. Atamız gözleri yaşlı bir şekilde ona sarılıp bir silah hediye etmiş. Bunları anlatırken benim ve müdürümüzün gözleri de dolmuştu. Yetişkin insanlar olmamıza rağmen neredeyse bir çocuk gibi ağlayacaktık. Müdür de ben de kendimizi zor tuttuk. Halil amca, seni hemen bir yere yerleştirelim. Yemekler de çok güzel. Hemen her gün et yiyeceksin dedi. Halil amcamız da ben et yemem, gitmem oraya dedi. Nedenini müdür beye kısaca anlattı. O da Halil amcamıza bir görev verdi. Her gün buraya gelip buradan bir fidan alıp devletimizin ormanına dikersen et yemeyi hak etmiş olursun dedi. Halil amcamız bu sefer sıkışmıştı ve kabul etmek zorunda kaldı. Uzunca bir süre bu şekilde devam etti. Bazen onu kontrol etmeye giderdim. Gayet mutlu ve huzurlu bir şekilde beni karşılardı. Padişahım derdi. Her defasında ona padişah olmadığımı üstüne basa basa söyledim. O da sorun etme. Sen padişah gibi gönlü zengin bir insansın. Halil amca, neden hep böyle söylersin dedim. Zamanında son padişah Vahdettin ailesine çok yardımlar etmiş. O zamanlar hep yokluk ve fakirlik içinde yaşamışlar. Vahdettin sayesinde evlerinde sıcak bir gülümseme oluşurmuş. Padişahı çok severlermiş. Bu yüzden hep dilinde onun ismi dolaşırdı. Bir gün yine onu kahvede çay içerken görmüştüm. Eşimin tayini çıkmıştı. Biraz eşimle sorunlarımız vardı. Çocuğumuz olmuyordu ve bu durum onu çok sinirli biri yapıyordu. Tabii tayini çıktığı için onunla beraber ben de gidecektim. Halil amcanın yanına oturup ona bunu söyledim. İkimizin de gözlerinden birkaç damla yaş aktı. Bana gitme dercesine bakıyordu. Aslında ben de çok sevmiştim onu. Gitmek de istemiyordum. Bana defol git dedi. Yüzüme bile bakmadan. Ona bakınca gözlerinden yaşlar aktığını fark edebiliyordum. Merak etme, devletimiz sana bakacak dedim. Devlet dediğin bir at arabası gibidir. Kullanan iyiyse normal bir şekilde yolda ilerler. Bütün engellere rağmen arabayı kullanan iyiyse en iyi şekilde kullanarak yoluna devam eder. Eğer değilse işte o arabaya binilmez evlat dedi. Ufka doğru derin bir bakış attı. Bari müdür bey gitmeseydi diye geçirdim içimden. O da önceki sene gitmişti.
Devletimizin her kurumu sana yardım edecek. Meraklanma bu konuda dedim. Bak evlat, ben şu yaşıma kadar kimseye minnet etmedim. Etmem de. Aç da olsam, açıkta da kalsam bunu sakın unutma. Sizlere de minnet etmedim. Sizler bana yardım ettiniz. Benim minnetim sadece Yaradan'adır. Bu dünyada bana yokluğu da zenginliği de O verdi. Ona binlerce kez şükrettim. Sen var git işine, benim gibi ihtiyar bir adamın sözlerini pek dikkate alma dedi. Daha sonra benden son bir istekte bulundu. Bir evladın anne ve babasına tüm şefkatiyle haykırırcasına, lütfen giderken benim yanıma uğrama dedi. Neden diye sordum. Çünkü bu yaştan sonra kimsenin arkasından ağlayacak yüreğim yok. Buna dayanamam dedi. Ayağa kalkıp ellerinden öptüm. Sen benim padişahımsın. Vahdettin'i yıllarca kalbimde nasıl taşıdıysam seni de o şekilde içimde yaşatacağım. Öbür dünyada seni bekleyeceğim. Bana sakın üzülme. Kısa süre içinde bir çocuğun olacak. Bunu hissedebiliyorum dedi. Birden arkamı dönüp hızlıca oradan uzaklaşmaya başladım. Yaşlı gözlerle yürümeye çalışıyordum. Herkesin bana baktığını fark ettim. Ama kimse umurumda bile değildi. Evime gidip eşyalarımı toplayıp oradan uzaklaştım. Yeni görev yerime gittim. Ara ara oradaki arkadaşlarıma mektup yazardım. Halil amca nasıl, iyi mi diye soruyordum. Bir gün yine bir mektup gelmişti. O gün sokakta donarak öldüğü haberini almıştım. Bir anda mektup elimden düşmüş, olduğum yere çökmüştüm. Mektubu tekrar elime alıp ona sarılarak ağlamaya başladım. Beni gören eşim ne oldu diyerek bana baka kaldı. Ona Halil amcanın öldüğünü söyledim. O da bana sarılarak beraber ağlamaya başladık. Eşim de onu çok severdi. Cenazesini belediye kaldırmış. Yaklaşık 5-6 kadar belediye görevlisi onun cenazesinde saf tutmuş. Onu yalnız bırakmak istemezdim ama yetişememiştim. Mezarının başına gelip çiçekler ekip dualar etmiştim. Bir daha geleceğim diyerek oradan ayrıldım. Görev yerime geldim ve sıradan hayatıma geri döndüm. Aradan uzunca bir süre geçmişti. Halil amca rüyama girmişti. Saçları ve sakalları iyice uzamış, bembeyaz olmuş. Elinde bu sefer bir asa vardı. O kadar ısrarıma rağmen ona baston ya da asa gibi bir şey alamadım. Padişahım, seni çok özledim. Burada seni bekliyor olacağım. Unutma dedi. Birkaç defa bu rüyayı gördüm. Son gördüğüm rüyamda artık zamanı geldi. Bugün çocuğun olacak. Sen mutlu olmayı hak ediyorsun deyip gitti rüyamdan. Aynı gün eşim rahatsızlanmış ve hastaneye gitmiştik. Dediği gibi hamileydi. Bu çok güzel bir haberdi.
Eşimle birbirimize sarılıp orada mutluluk gözyaşları döktük. Akşamında uyumadan önce Halil amca sana çok teşekkür ederim. Sen bizim meleğimizsin deyip ona binlerce kez dualar edip Allah'a da şükrettim. Yeni görev yerimde çok fazla suç işleniyordu. Bazen bu beni rahatsız ediyordu. Hatta bazı geceler uykularım bile kaçıyordu. Bir keresinde bir hırsız kovalıyorduk. Hırsız bize doğru ateş etti. Arkasından dolanıp tam onu etkisiz hale getirecektim ki hırsız silahını bana doğrulttu. Tam tetiğe basacakken duvarların arasından bembeyaz bir ışık bir anda beliriverdi. Hırsızın elindeki silahı bir asa hızlı bir şekilde vurup onu düşürdü. Ardından hemen kafasına sert bir darbe ile etkisiz hale gelmişti. Asa tekrar o duvarın içinden geçip gitti. Her şey normale dönmüştü. Hemen hırsızı yakalayıp merkeze götürdüm. Akşam olanı biteni düşünmeye başlamıştım. Benden başka kimse görmemişti bunları. Böyle bir şeyi anlatsam bana deli derlerdi. Gece uyuduğumda padişahım sen bizim kıymetlimizsin. Sana bir şey olmayacak. Merak etme diye boşlukta bir ses yankılanıyordu. Halil amca diye seslendim durdum. O da en sonunda bana yüzünü gösterdi. Bana bakıp sıcak bir gülümsemeyle ben yanındayım, hiç korkma dedi. Rüyam sona erdi. Başka bir olayda ise bir katili sıkıştırmıştık. Her an onu yakalayabilirdik ama sürekli ateş ediyordu. Biz de karşılık veriyorduk. Bacağımdan ve karnımdan vurmuştu beni. Diğer arkadaşlarım katili vurup etkisiz hale getirdiler. Ben ise şoka girmiştim. Karşımda Halil amcayı gördüm. Elinde asası ile başıma eğilmiş, saçlarımı okşuyordu. Ölmek dünyanın içinden çıkmaktır. Senin daha uzunca bir ömrün var. Merak etme. Tekrar bu dünyanın içine gireceksin. Sadece ölmeden önce hayatının ve aldığın nefesin kıymetini anla. Bu sana vereceğim son ders olsun dedi. Gözlerimi açtığımda hastane odasında başımda bir doktor ve hemşire vardı. Durumunuz gayet iyi. Yakın zaman içinde sizi taburcu edeceğiz dedi. Dışarıda eşim ve görev arkadaşlarım benden gelecek iyi haberi bekliyorlardı. Sanki hiç hasar almamışım gibi kendimi çok dinç hissediyordum. Hepsi birden birkaç dakikalığına bana geçmiş olsun dileklerini iletip kendine şimdilik dikkat et, göreve geri gelince görüşürüz dediler. Eşimle beraber bir iki gün hastanede kaldık. Taburcu olup evime geldim. Eve gelince derin bir nefes alıp hayatın kıymetini anladım. Geceleri ellerimi açıp Allah'a dualar ediyordum. Halil amcanın ruhu içinde dualar etmiştim. O benim kahramanımdı. İyileşmiş, göreve gidip geliyordum. Bir oğlum olmuştu. Ona Halil ismini vermiştim. Başka bir isim koymam asla düşünülemezdi.
Onun adını oğlumun bedeninde yaşatmak benim için bir görevdi adeta. Uzun bir zaman sonra tekrar bir rüyanın içinde buldum kendimi. Hazreti Cebrail'in Peygamber Efendimizle konuştuğu Sevr mağarası başında bekliyordum. Mağaranın içindeki güvercin yuvası, örümcek ağı yine aynı şekilde duruyordu. Bir ses dikkatimi çekti. Ey Allah'ın kulu, sen ne kadar iyi niyetli bir insansın dedi. O yardım ettiğin insan aslında bir melekti. Bu dünyaya seni denemek için yolladık. Sen de bu sınavı geçtin. Bu dünyada da öbür dünyada da mutlu ve mesut bir şekilde yaşayacaksın. Allah'a şükretmeye devam et. Peygamber Efendimiz de seni öbür dünyada bekliyor olacak. İyi ve dürüst insanlar bizim kalbimizde yer eder. Sen onlardansın. Ses bir anda kesilmişti. Etrafıma iyice bakınıp durdum. Gözlerim açılmış, uyanmıştım. Hemen otobüse binip Halil amcanın mezarını ziyaret için Güneydoğu'daki o şehre gittim. Mezarın başına geldiğimde çiçekleri sulayıp ufka doğru baktım. Yazın en sıcak günlerinden biri olmasına rağmen güneş bir anda kaybolup bardaktan boşalırcasına bir yağmur yağmaya başladı. Tıpkı onu gördüğüm ilk günkü gibi yağıyordu. Yüzümü toprağa dayayıp toprağı öpmeye başladım. Bir yandan da gözyaşları içinde ona dualar ediyordum. Uzunca bir süre mezarın başında toprağa sarılarak kala kaldım. Ben de onu çok özlemiştim. Ayağa kalktım. Yağmur hala devam ediyordu. Sırılsıklam olmuştum. Oradan arkama baka baka uzaklaştım ve beni bekleyen hayatıma geri döndüm. Hikaye bu kadar dostlarım. Bir başka hikayede Korku Yakası'nda buluşmak üzere. Hoşça kalın.